O zaman arkadaşlar ikinci bölüme hoş geldik.
Hoş geldik. Ama bir dakika.
Başlıyoruz. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu şey konuşalım diyorum. Bu akışa da yazmıştık. Bizim de en çok heyecan duyduğumuz şeylerden bir tanesiydi. Aslında bu müzik sevdası birazcık senin özellikle gördüğüm, yani birebir şahit olduğum bu hani müzik toplama şeyin var, içgüdün var. Yani sen bunu eskiden terabayt terabayt yapıyordun.
Aynen.
Para kazandıkça <laughs> plak plak yapmaya başladın.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Birazcık toplama hızım da yavaşlamış oldu bu vesileyle ama.
Aynen.
Ya vallahi hani ufakça bir başlangıç oldu ama aslında tatlı albümlerim falan da var. Bana da bayağı heyecan veriyor.
Tabii tabii.
Yani müziğe böyle fiziksel olarak sahip olma hissiyatı.
Çok güzeldir.
Çok fazla C D falan da toplamadım. Hep dijitalde yaptığım bir şeydi benim, ee, dediğim gibi yani.
Esra'nın da ben Spotify'ını birazcık kurcaladım. Sonsuz playlist var ve eminim şey
Ay.
Ya evet.
var bir de yani. Gizli playlistlerinde vardır senin kesin.
Var.
Ben,
Çünkü o yani hatta genelde onun dengesi şeydir yani gizli daha fazladır public playlistlerden.
Hımm.
Sende de öyle mi mesela?
I ıh. Hiç benim yani yüzde yirmi, yüzde seksen.
Hepsi.
ben senin Spotify havuzuna düşmeyi aşırı istiyorum.
Düş düş.
Bunu yapmadım mı çok pişman oldum şu anda.
Aynen.
Ya orada aslında radyo programlarında çaldığım şarkıları filan da arşivlemeye başladım ve bir, bir sürü liste oradan çıktı zaten.
Hı hı.
Bir de benim Weather Sounds diye bir tane blogum vardı.
Aynen. Hmm, nice.
Hmm.
Ee, ha, böyle o güne uygun parçalar, o havaya uygun parçalar.
Nice.
Hep de paylaşırdım da Instagram'dan eskiden. Market gezdirme falan yaptığım dönem. Öyle şeyler de yapıyordum Instagram'da. Ya böyle bir o anı yaşama çok hoşuma gidiyordu.
Ha, çok iyi.
Weather Sounds, e, konseptiyle de bir sürü liste yaptım işte. Depresyon listesi, ağlama. Çok özeniyordum. Yani onun işte liste fotoğrafını değiştir.
Hmm.
E, bir ya-, Rain on Me diye mesela bir yağmur listem vardı ve onu mesela ben böyle yıllar içinde hep yağmur yağdıkça paylaştım filan.
Aynen. İsmi falan.
E, hiç öyle acayip işte takip edenler filan olmadı ama tematik güzel listeler oldu.
Çok iyiymiş. Çok iyi. Buradan bayağı para kazanıyorlar insanlar.
Ya evet.
Yani geçen de söylemiştim sanki, hatırlamıyorum.
Evet.
Böyle bayağı işte yeni bir şarkı çıkarttım ben. Senin listenin çok takipçisi var. Ben sana para veriyorum ki sen benim şarkımı listene ekle falan gibi şeyler var artık.
Evet. Ya bence o işi yapardık bu arada. Senin var.
Çağrı'nın var öyle hatta.
Evet.
Benim bir tane playlistim yanlışlıkla böyle bir hani altı bin üç yüz takipçiye falan ulaşmış. Hiç de haberim olmadan.
İnanılmaz oğlum.
Evet yani emek versem belki de neler olabilirdi gibi bir soruyu aklıma
İnanılmaz.
Aynen.
getirmedi değil yani.
Bu arada bu yeni alışkanlıklar bana inanılmaz ilgi çekici geliyor. Ve hani çok mutluyum bu çağda yaşadığım için. Çünkü yani bugün ben Spotify'dan, YouTube Müzik'ten, direkt YouTube'dan istediğim şarkıyı açıyorum ve istediğim şarkıyı anında dinleyebiliyorum ve bu yani süper bir lüks gibi hissediyorum yani.
Evet.
Bunu işte geçen yazdığımızda da üzerine konuşmaya, düşünmeye başladım. Şeyi fark ettim. Mesela biz Beethoven'la aynı dönemde de olsaydık, büyük olsa biz Beethoven hiç dinleyemeyecektik ya hayatımızda.
Aynen. Belki de duymayacaktık bile yani.
Belki de duymayacaktık böyle bir insanın varlığını.
Evet.
Ve bu inanılmaz güzel bir şey yani.
Evet.
Hani o dönemde yaşayan bir insan mesela hadi bir Beethoven çal deyince bir notasını veriyor ya diğerine.
Büyük şans. Evet.
<laughs> Al abi sen çal.
<laughs>
<laughs> <laughs> Koyuyor. Yani çalabilirsen. Bir de nasıl yorumlayacağınla da alakalı.
Evet.
<laughs> Adam belki onu başka yazdı, sen başka çalıyorsun böyle nameli falan böyle, bilmiyorum.
<laughs>
Oluyor mu öyle ama notadan ne kadar anlarsan ya.
Muhtemelen olmuyordur abi. <laughs> Ki bunu aramızda en iyi sen biliyor olman lazım.
<laughs> Abi bilmiyorum, ben duyduğum kadarıyla.
<laughs>
<laughs> Orada duymadığın için notadan bakıyorsun falan yani hani. Ama çok yani, yani çok komik geliyor bana. Oradan buraya gelmiş olması.
Evet.
Ve hani şöyle bir şey var mesela, ben bugün hiçbir şarkıyı sonuna kadar dinlemiyorum.
Hı.
Gerçekten mi?
Hiç.
Gerçi olsa benim
Hiç mi?
Çok nadir yani.
benim de bazen o modlarım oluyor. Sürekli skip'e basıp skip'e basıp. Bazen de bulamıyorum. Modumu arayıp bulamadığım anlarım da çok oluyor ama genellikle de yaparım mesela ben hala. O huyum vardır yani.
Ben de ya ben çok geçmiyorum galiba. Hani çok bir şey arıyorduysam ve de hani özellikle bir şey dinlemek istiyorsam falan evet oluyor ama hala albüm de dinliyorum.
Hmm.
Mesela geçen gün sen Pink Floyd'dan bahsettin ve bayağıdır bayağıdır hiç dinlemiyordum.
Ha, albüm dinlerim. Aynen.
Direkt albüm dinledim.
Hangisini dinledin?
Ee, direkt şey dinledim ya, The Wall.
The Wall zaten aynen çok güzel.
Çünkü seviyorum. Onun bir de live bir albümü var.
Yes. Hı hı. Çok güzel.
Bayağı güzel.
Ya bu sonuna kadar dinleyememek olayı bu arada şöyle bir şey oluyor bende mesela. Şarkıyı açıyorum. Anında bana yeni şarkı geliyor aklıma o şarkıyı dinlerken.
Hmm.
Sonra o şarkıyı açıyorum. Anında yeni şarkıyla onu açıyorum falan. Ve şeye benzetiyorum bunu yani TikTok'ta, Instagram'da kaydırmaya benzetiyorum.
Ya bazen işte bana da tabii ki olabiliyor. Bazen de mesela bir şarkının bir yerine tutulup orayı başa sarıp sarıp dinliyorum. Çünkü hani benim için orası o an bana hitap ediyormuş ama yani yine de hala öyle bir sorunum yok galiba benim.
Peki TikTok kullanıyor musunuz?
Evet.
Sen?
Abi maalesef yani gerçekten maalesef giremedim o topa.
Ben bayağı. Ha,
Aa.
Çünkü yok maalesef kullanmıyorum.
maalesef yok. Kullanmıyorsun.
Yani aslında bizim bu zevklerimizi de belirleyen ana yapıcılardan bir tanesi buna maruz kalmak ya.
E tabii.
Mesela ben şeyden çok rahatsızım. Ee, canlı müzik için dışarı çıktığım zaman artık böyle sevdiğim, yeni, yani o benim tarzımda yazan müziklere maruz kalamıyorum. Ben mesela Beyoğlu'nda oturuyorum. Dışarı çıkıp da müzik dinleyeyim desem dinleyebileceğim yer mesela Beyoğlu'nda kalmadı bile. Sadece tekno dinleyebiliyorum.
Tarzın ne mesela?
Ben böyle gitar şarkılarını çok seviyorum.
Gitar müziği, okey.
Aynen, gitar müziğini çok seviyorum. Rock müzik mesela çok seviyorum yani ama böyle kaliteli güzel rock müzik dinleyemiyorum.
Ben de aynı şekilde.
Mesela Beyoğlu'nda çok güzel caz mekanları var burada hala.
Hı hı.
Ee, evet, bir iki tane kaldı.
Ve o
E, Nardis, Bova falan bunlar hepsi hala var
Evet.
ama sanki böyle adımın dışarı atınca ilk böyle karşılaşacağın şey teknoymuş gibi bir algı var senin üzerinde değil mi?
mı yani? Var. Sanırım çevrendeki insanlardan da dolayı olabilir. Yani gece dışarı çıkılıyorsa tekno, klip, club, yani club'a falan gidiliyor ve tekno dinleniyor gibi. Yani eskiden mesela club'da da E D M ya da R and B çalardı ya, artık hep tekno çalıyor yani. Hani.
Abi peki bu e, şey konusunda hani bir hissiyatın var mı mesela?
Evet.
Bana bazen bir yorgunluk basıyor. Hani sürekli böyle teknoya maruz kalıyor. Aslında kalmıyorum da bir yerden baktığım zaman hani hayatımın sadece bir parçasında karşıma çıkan bir şey ama bir yandan da
Aynen. Yani senin maruz kaldığın şey Kadıköy'de yaşıyorsun. Arabesk rap'tir.
e, of.
Trap.
<laughs> Trap.
<laughs>
Buna gerçekten buna geleceğiz.
Yanından geçen Şahin'le. <laughs>
Bugün değil ama buna kesinlikle zaten geleceğiz.
Aynen.
Ama benim üzerimde de bir yorgunluk var ama bunu da birazcık konuşmak istiyorum yani aslında hani arka planı nedir, neden yorgunum, ne olması lazım falan filan gibi.
Tekno konusunda mı?
Evet yani mesela nedir yani sizin düşüncelerinizi de merak
Hmm.
Neden yoruldun tam olarak?
ediyorum. Ya aslında yorulduktan sonra da birazcık da bakındım, araştırdım. Yani birazcık şey gibi bir durum var. Hani belli insanlarla beraberken, hani belli tarz insanlarla beraberken sanki tekno dinlemek zorundaymışız gibi bir algı
Aynen.
Hmm.
size de denk gelmiştir eminim
Yes yes.
Tabii.
de ki hani.
Ya onu dinliyorsan cool'sun gibi oluyor. Aslında bir yani lisedeki sigara içen çocuk gibi bir şey ya o. Hani oraya gitmiyorsan ayrı kalıyorsun falan yani.
Hı hı.
Hani.
Ama yani ben şunu şöyle bir yerden de ele almıyorum aslına bakarsan.
Evet.
Ben elektronik müziği, e, teknoyu, house'u, ne bileyim drum and bass'i bilmem ne birçok subgenresini çok seven bir insanım. Hani oldukça da tüketiyorum aslında hani kalbimde benim de gitar müzikle atıyor olmasına rağmen. Bir şey var. Nasıl diyeyim? Yani sığ bir tarafta kalmış gibi ve hani ona sığ bir taraftan maruz kalıyormuşum gibi anlatabiliyor muyum?
Hı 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 hı.
Yani, yani daha keşfedeceğim, heyecanlanacağım bir duygu tüneline gireceğim bir yerden maruz kalıyorum değil de hani eğlence sektörünün bana pasladığı bir şey olarak sanki maruz kalıyorum da hani o yüzden yani pop müzik dinliyormuşum da e artık
Aynen.
Hımm.
kanalı değiştirelim diyeceğim bir yerden maruz kalıyormuşum gibi bir his var.
Bu arada zaten sığ bir şey bence abi.
Direkt janranın kendisi mi?
Aynen. <laughs> Sev ya da
Gerçekten mi?
Biraz daha ke- biraz kendini açıklamak ister misin kardeşim?
sevme yani. <laughs> Linçlenmek istemiyorum.
Yok, linçleneceksin zaten.
Ama <laughs>
Sen o topa girdin bir kere. Ama neden mesela? Niye öyle düşünüyorsun?
repetitif geliyor. Çok fazlası repetitif öncelikle.
Ya doğası gereği zaten repetitif.
Evet ama e, bir, yani bir noktada bana yeni bir şey sunmuyor gibi hissediyorum. En azından maruz kaldığım örnekleri diyeyim.
Hı hı.
Çünkü açıp dinlediğim bir yer değil.
Hı hı.
Yani çok da keşfettiğim bir yer de değil. İkincisi de şu, bana bir hikaye anlatamıyor, anlatmakta yetersiz kalıyor gibi hissediyorum.
Hı.
Böyle olunca da ben ne dinliyorum ki şu anda oluyor. Yani sadece böyle yani ilk iki, bir, iki dakika okey güzel. Hatta böyle dans da ediyoruz, bir şey yapıyoruz falan. Ama sonrasında yani cuma akşamından girip pazartesi, pazartesi sabaha çıkacağım kadar sevdiğim müzik değil mesela benim bu hani. Uyumadan üç gece geçiremem mesela müzikle falan yani.
Onu ben de yapamam zaten. Ama yani o zaten birazcık daha şey tarafı işin bence. Hani müziğin kendisiyle olan bir ilişkiden ziyade hani hayat biçiminin e, oradaki yansıması gibi geliyor bana.
Hı hı. Tabii ama mü- yani o da onu temsil ettiği için söylüyorum ben de kültürel anlamda.
Ya tabii tabii evet ama yani ben hani doyacağım kadar dinleyip hatta belki hani bir yere gidip bile değil arabada efendime söyleyeyim yürüyorken ediyorken benim modum oysa eğer dinleyip sonra hayatıma devam etmek daha okey. Ben de üç gün o bana da gelmez yani.
Aynen.
Ya, biraz bence şey de var. Şimdi bizim maruz kaldığımız tekno, buradaki tekno ortamları ya da, hani, tekno kültürü, e, tabii hikâye anlatıcılığını filan sevdiğimiz bir yerden zaten öyle bir şey değil ama yani biraz da, hani, hakkını da vermek lazım.
Yok tabii işte.
Şimdi çok iyi tekno müzik yapan insanlar varlar hâlâ.
Hı hı.
Charlotte de Witte mesela. Benim genelde böyle kadınlar hoşuma gidiyor.
Hı.
Nina Kraviz var, Amelie Lens. Hiç janram değil bu arada. Hiç ben hiç giremedim yani ama bu insanlar genelde burada da kitlesi olan insanlar ve çok çok fazla D J geliyor yani buraya.
Ama açıp dinliyorum diyorsun. Aynen. Tabii.
Çünkü bir kişinin buraya seyahat etmesi ve organizasyon falan çok çok okay yani.
Yes. Aynen.
Ben de dinledim bunları bir yerlerde ve mesela bunların müziği beni biraz etkiledi.
Hı hı.
Ve çok bana böyle tekrarlayan ve sıkıcı da gelmedi. Ee, ama tabii bu, bu biraz da bence şey gibi, çok fazla alt janra var ya ve bu, bu artık biraz böyle popüler kültüre de mal olmuş bir şey ya.
Hı hı.
Mesela onu böyle bana bir şey oluyor, hani ay hani gitmeyeyim.
Ya onu da şuradan anlıyorum. Bence tekno dediğimizde bizim kafamızda çalan şey birazcık daha böyle hani e, deep tekno, melodik tekno, etnik tekno gibi subgenre'lar oluyor birazcık.
Ay, etnik var bir de.
Ha işte.
O, o bana çok...
Etnik tekno güzel bu arada, ben seviyorum.
Ay ben de ona no'yum ya.
<laughs> Sen de mi sevmiyorsun?
İşte ben onu duyunca mesela artık hani tekno dinlemeye gidiyoruz deyince onu din, o dinlenecek ve böyle hani yüzüne yıldızlar yapışmış kadınlar etrafı bir anda
Yok.
Ben onları da seviyorum bu arada.
kaplayacak falan gibi. Yok tabii onları ben de seviyorum da konumuz bu değil.
<laughs>
Ya bu arada bu janranın derdi hep bu olmuş yani. Şimdi doksanlarda falan hani Berlin'den Detroit, Berlin,
Aynen.
Tabii.
konuşuruz bunu ama yani oradan başlayan hani ve daha birkaç yıl içinde eskiyen bir kültür var. Onlar bile istememeye başlamış. Yani artık çok popüler bir şey oldu bu gibi.
Tabii tabii tabii. Hatta şey yani bir tane bunun yer altından yukarı çıkmasına sebebiyet veren eventlerden bir tanesi var ya, Love Fest miydi, Love Parade miydi neydi?
Evet, Tresor Club'ın yaptığı.
Aynen. Onun e, işte bunun zaten pioneer'ı, kurucusu mu kim karakterlerden bir tanesi bir noktadan sonra artık bu çok şey oldu hani böyle hani piyasaya mal oldu, derdini anlatmaktan aştı diye disown ediyor bu Love Parade e, festivalini mesela.
Evet. Evet. Şöyle bu arada, Onur'un güzel bir notu oldu. Bunları biraz detaylı anlatın diye.
Aynen.
Hı hı.
Ee, bahsettiğin event Tresor Club yapıyor.
Hı hı.
Bu da aslında hani tekno ile Berlin çok özdeşleşmiş bir şey ya. Ama bizim anladığımız tekno değil tam o. Yani tekno orada böyle bir kültür işte giydiğin şey, gittiğin mekan, içkini eline alma şeklin falan çok bayağı bir şey ifade ediyormuş ve işte doksanlı yıllarda Detroit'ten çıkan demin bahsettiğin aslında, şimdi bak ismini unuttum, bakarız birazdan.
Tabii tabii.
Ne o? Gece kulübü mü?
Ee, evet dur şuraya yazmıştım.
Detroit'teki mi?
Ya evet hani şey çok acayip. Biz bunu çok Berlin'le özdeşleştiriyoruz kafamızda.
Ama çıkış noktası Detroit. Hatta Detroit Techno diye bir subgenre da var.
Evet.
Abi zaten her şey bu siyah abilerimizin başının
Ay
Bu arada gerçekten öyle
altından çıktığı için.
kesinlikle öyle.
hani birazcık daha ilk parçaları çıkaran pioneer isimlere baktığında da hani siyahi insanlar görüyorsun ama siyahi
<laughs> Aynen.
Bayağı siyahi
ama
Zaten temeli African Rhythm değil mi bunun?
insanlar evet.
Günün sonunda baktığınızda.
ya,
African Rhythm'le elektronik müziğin birleşimi yani.
Öyle mi?
Hani.
ya African Rhythm gibisinden ziyade birazcık daha hani house müziğin devşirilmiş hali gibi.
Önce house müzik.
Aynen.
Sonra daha sert beatler. Konusu ve hissiyatı da daha e, sert ve karanlık aslında teknonun.
Hatta hatta aslında baktığın zaman hani ilk böyle çıkan parçalar Detroit'ten çıktığı söylenir ya. Yani şu bana ilginç geliyor. Mesela House'un da evi Chicago'dur ya ve bunlar bayağı komşu yerler ya aslında.
Aynen.
Hani yani bir şehirde pişen yemek yan şehirde farklı pişer
Evet.
Aynen.
gibi bir şey olmuş aslında.
Yes yes.
Evet.
O da bayağı keyifli geliyor bana.
Ve ikisi de sanayi şehri olması açısından falan da böyle çok enteresan. O yüzden endüstriyel müzik falan da
Ve yani tabii
Evet.
çok yakınlar.
tabii ve Detroit Techno'yu dinlediğin zaman da gerçekten o aşağıda o house hissiyatını, o vibe'ı alıyorsun gerçekten. Bu da benim bayağı hoşuma gidiyor mesela.
Aynen.
Hmm, piyasayı tek düzeleştiriyormuş gibi bir yerden.
Aynen.
Mesela bak daha birkaç sene öncesine kadar bütün bu Tomorrowland bilmem ne elektronik müzik festivallerinde hani aslen böyle Big Room House vesaire gibi diyeceğimiz janralar, efendime söyleyeyim daha hardstyle olsun, daha hardcore olsun.
E D M falan dümdüz çalıyordu. Aynen.
Farklı farklı yani E D M'in farklı çatılarını duyabiliyorduk.
Aynen.
Şimdi geldiğim noktada hatta şarkının adını hatırlayacağım. Mesela bu Big Room Techno dediğim Dimitri Vegas, Like Mike, Martin Garrix vesaire isimlerin hani daha çok yaptığı janraydı ya. Hardwell de bunların hani babalarından bir tanesi. Ulan daha beş sene geçti. Adam şey diye bir şarkı çıkarmış. Söyleyeceğim şimdi.
Adı neydi? Old, Old, Old School Sound diye bir şarkı çıkarmış. Yani normalde şu an tekno tarzında müzikler yapıyor. Bir tane albüm çıkarmış bayağı tekno. Old School Sound diye bir şarkı çıkarıyorsun, yine Big Room yapıyorsun. Ulan ne ara old school oldu bu?
Hmm, aynen. beş yıl old school için yeterli midir?
Artık duyama... Hani sadece onu duyuyorum, artık diğer şeylerin bir karşılığı yok gibi bir noktaya gelmemiz beni birazcık yoruyor.
Aynen.
Çünkü ya elektronik müzik o kadar zengin bir şey ki.
Yes abi.
O kadar zengin bir çatı ki. Hani madem herkes bu kadar seviyor, madem bu kadar herkesin içinde olduğu bir piyasa var. Ben yani kimseyle oturup trance dinleyemiyorum.
Aynen.
Kimseyle oturup drum and bass dinleyemiyorum. Ama yani birazcık sıkılıyor hissiyatımın şeyi bu. Yoksa yani aslında çıkış noktası da kendince bir baş kaldırı olan, son derece zengin, son derece fazla tarzı olan bir müzik türü.
Hı.
Yani asla öyle aman tekno öh gibi bir yerden değil de birazcık daha farklı yerlerden buluşabilmek istediğim bir noktadayım. Öyle bir yorgunluk var üzerimde yani.
Çok güzel anlattın. Bir örnek vereyim. Mesela şey söyledin ya, artık hiçbir yerde gitar müzik. Şimdi Kadıköy bunun kalesiydi çok uzunca bir zaman.
Aynen.
Ee, ama şey diyeceğim, mesela eskiden iyi müzik dinlemek istiyorsam kendi sevdiğim tatta benim hep gittiğim Karga vardı.
Hmm, aynen.
Hı hı.
Ya bir yıldır falan mesela Karga'da da hep E D M çalıyor.
Hı hı.
Daha böyle farklı işte alt türleri çalıyor ama gitar müziği artık Kadıköy'de bile o kadar çalmıyor yani.
Durakta falan galiba bir- biraz var hala.
Orada canlı müzik çalan Woodstock diye bir yer var.
Canlı müzik olunca. Ha, Woodstock'ta var.
Ya ama artık çalan şeylerin niteliği de eskiden çok bambaşka.
Aynen. Aynen.
Şimdi Babylon'u hatırlayın, Roxy'yi hatırlayın.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Aynen.
Anahit sahne Garaj İstanbul'da önceden falan.
Aynen.
Yani her akşam ne bileyim e, mainstream isimler falan, Cihan Barbur bir.
Aynen.
Her, onun mesela bir şeyi vardı.
Tabii.
Her hafta çalardı Roxy'de.
Aynen. Şimdi Babylonia'da ne, ne açıldı mesela? Hatırlıyor musun?
Babylon kapağını Blind oldu.
Blind oldu aynen.
Ama Babylon da şu an zaten daha başka bir şeyle.
Blind'da E D M çalıyor galiba değil mi?
Bu Beyoğlu'ndaki Babylon'dan mı bahsediyoruz bu arada?
Yani.
Beyoğlu'ndaki kırmızı Babylon.
Ha, orası.
Evet.
Ha, eski Babylon yani.
Orada ben konsere gitmiştim. Sonrasında da after party'ye gitmiştim. Paul Banks konseri sonrasında. Bayağı da güzel bir tecrübeydi mesela.
Çok da güzel mekandı.
Bayağı kendisiyle falan da laflamıştım.
Bu arada oraya da
En sevdiğim
Ya.
hala eski Babylon diyor herkes.
anlarından.
Evet ya bu.
Ha öyle mi?
<laughs> Yeni mekan ismi bilmiyordum bile mesela yani.
<laughs> Evet.
Hmm, hadi ya.
Blind. Ben beğeniyorum orayı.
Hadi ya.
Çok iyiymiş. Ya bu mekanların yani değişimi, işte müzik janrlarının değişimi, dönüşümü falan diye araştırırken daha önce duyduğum bir hikaye vardı. Ona tekrar denk geldim. Birazcık da araştırdım. Aşırı da hoşuma gitti. Benim bugün mesela İstanbul'da manzarasına en hayran kaldığım, en sevdiğim yerlerden bir tanesi Galata Köprüsü. Burası mesela seksenlerin sonunda Türk rock müziğinin böyle kalesi diyebileceğimiz kemancının olduğu yermiş örneğin.
Ya bu inanılmaz bir bilgi ya.
Hmm.
Ve yani...
Ee, aynen sonra yanmış o kemancı.
Yanmış orası sonra.
Ve ama
İşte hadi gel buluşalım eski köprünün altında
aynen.
Aa!
orası.
Ya işte köprü altı kemancı, köprü kemancı, e, Şebnem Ferah'ın çıktığı yer, Özlem Tekin'in çıktığı yer, Teoman'ın çıktığı
Evet.
Dalga geçiyorsun ya.
yer. Tabii tabii böyle Türkiye'nin böyle rock müzikte böyle en büyük isimlerinin ilk konserlerini falan verdiği, böyle en büyük rock gruplarının falan böyle form olduğu bir sahneyken, belki de çok eski zamandan da bahsetmiyorum, otuz sene önceden bahsediyorum. Şu anda bayağı hiçbirimizin gidip oturmayacağı ve şimdiye kadar oturmadığı da büyük olasılıkla balıkçılar oldular yani.
<laughs> Maalesef.
Hani. Sadece turistler balık ekmek yiyor kenarda, öyle görüyorum yani. Çok değişik. Mesela oradan da çıkmış Taksim Meydanı'na taşınmış. Taksim, yani Sarı Servilerin başına. Şimdi oradaki yerine de gratis var.
<laughs> Harika bir dönüşüm.
<laughs> O da komik yani. Hani. Şimdi bu tekno konuştuk bayağı da ben mesela gerçekten kendim de ihtiyacım var yol gösterilmeye. Var mı mesela, yani mesela şunu dinle gerçekten başka düşüneceksin dediğiniz böyle önerebileceğiniz isimler bize?
Sen bayağı dinliyorsun bence.
Ya e, şöyle açıkçası böyle çok isim isim takılarak da dinlemiyorum. E, benim tam olarak dinlediğim, tükettiğim her şey tekno mu onu da şey değilim.
Ay, o bir soru işareti.
Yani her zaman çünkü o çatı altında e, dinlediğim şeyler tam da tutmuyor yani.
Hı hı.
Ama ve lakin hani o janradan birazcık daha soft yerlerden Ben Böhmer'in parçalarını bayağı seviyorum mesela.
Hmm.
Hani yine böyle daha yumuşak, daha tatlı bir yerden, daha kendi başına dinleyebileceğin bir tarzı var bence. Hani illa böyle hani pat pat patlamalık bir durum da yok. Ya da hani şey de değil. Mesela sevmediğimden bir örnek vereyim. Ya bu işte Chris Avantgarde'ın Consciousness diye bir şarkısı var ya, arkada robotlar uçuyor ve bir anda böyle melodi sonrasında bir kadın çıkıp Consciousness, ness, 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 ness.
Ha bu her yerde. Okey.
Tamam, Consciousness ama mesela o bana hiçbir şey ifade etmiyor.
Ha.
Ben bir tık daha böyle melodinin beni taşıyabileceği şeyleri seviyorum. Onun counter tezi olarak da çok alakası olmasa da aslında ne bileyim Ben Böhmer'in parçalarını mesela severim gibi.
Okey. Hı hı. Var mı senin işte tekno tarafında?
Ya var ama şey bu arada çok doğru. Hani bir şey seviyorumdur ama hani o hiç de tekno değildir filan.
Olabilir. Onu bilemeyiz. Aynen.
Ama tekno var işte demin bahsettik ya. Charlotte de Witte mesela.
Aynen. Hmm.
Ben bence
Mesela onu ben de çok
Aynen.
bayağı iyi.
severim.
Amelie Lens, e, Nina Kraviz.
Hı hı.
Üç tane kadın benim için.
Hmm.
Piyasadaki baba kadınları bayağı
Yes. Aynen.
İyiler ya.
toplamışsın yani. Aynen. Ya bu arada açıkçası janra üzerinde değinmek istediğim bir noktaya da şey oldu. Hani kim insanlar özellikle hani janranı daha çok takip eden insanları şu şu adam şu adam iyidir, efendime söyleyeyim şunun canlı setleri çok iyi, buna kesin gidilmesi lazım gibi bir konuşmanın e, daha mümkün olduğu bir tarafta duruyorlar. Bende o çok yok. Ben birazcık daha hani janrayı kendi başına tüketiyor gibiyim bu tarafta. Hani daha farklı şeyleri dinliyorum. Atıyorum yani şey çok severim son zamanlarda sardığım. O birazcık daha house çatısına giriyor da Lo-fi House çok seviyorum. Lo-fi House'da da ne bileyim mesela çok sevdiğim bir sanatçı olarak Computer Data diyebilirim mesela. Geçen hatta I C M I'la da paylaşmıştım. Ama işte işin tekno tarafında çok da böyle şey şey takılmıyorum. Sanatçı sanatçı takılmıyorum şahsen. Bu da bana açıkçası şey düşünmeye itti geçenlerde. Hani ne bileyim böyle rock müzikte olsun bilmem ne de olsun bir tık daha şey e, kurabiliyoruz yani. Aa şöyle bir grup çıkmış, bu janranın da eskileri şunlarmış, atıyorum Metallica, Metallica'dan önce şu varmış falan diye bir hikaye var ya. Yani teknoda o da biraz kayıp gibi hissediyorum. Hani günümüzün sanatçıları, günümüzün parçaları iz, dinleniyor. Ama böyle çok eski yani bu parça çok büyük izler bırakmış vesaire gibi bir yerden bir bağlantı kurmak da zormuş gibi hissediyorum. Öyle bir şeyim de var yani.
Niye eskiyor gibi mi diyorsun?
Yok eskiyor gibi değil.
Değişiyor gibi mi diyorsun?
Eskiden ne vardı çok takip edilen bir durumda değil ya.
Ha, çok değişiyor o zaman belki de bir yandan da mı?
Ya belki de hani yine böyle daha elektronik müzik act'leri falan filan e, şey yapıldığı oluyor. Faithless mesela birçok insan elektronik müzik dinleyen bilir ki onun da hani bu çatıya dahil olabilecek parçaları vardır eyvallah ama hani bunun da pioneer'i böyle seksenlerde çıkmış şu abimizdir,
Hmm.
Hmm.
parçaları inanılmazdır gibi bir muhabbete hiç girdiniz mi mesela?
Yani bence burada kesinlikle Kraftwerk'ten bahsetmek lazım mesela.
Ya tabii mesela aynen.
Bir tane konser kaydı var ya işte tekno müziğin doğduğu gün falan diye.
Hı hı.
Ben ona inanıyorum mesela.
Yok yok yok.
Bence o gün doğmuş olabilir.
Mesela bak bu da bence çok iyi bir örnek. Ama hani bu birkaç tane örnek konuşuruz vesaire ama hani şey değil yani. Orada var mı gerçekten? Hani bunu da mesela hakikaten bilgisi olan varsa aşağıya da yazsın. Gerçekten öğrenmek isterim. Hani genel kitle birazcık daha popüler bir taraftan, eğlence sektörü bir taraftan bunu ele alıyor ve hani çok da şeyi göremiyoruz, o derinliğe ulaşamıyoruz gibi bir şeyimiz var ya, yakıncamız var ya. Bunun bir parçası olarak bir yerden bahsediyorum yani. Hani eskilere dönünce de şunlar varmış, şu büyük işler yapmış, şu janrayı şöyle değiştirmiş diyeceğim bir şey yok yani anlatı. Onun eksikliğini yaşıyorum. Eksikliğini de çok yaşamıyorum da böyle bir düşünce bulutum var yani.
Yani sen tarihsel bir akış çizemediğin için mi bunu diyorsun?
Hmm.
Yani tarihsel bir akış çizemediğim için bağlanamıyorum gibi bir yerden değil de baktığım zaman onun eksikliğini görüyorum. Hani insanlar çok bağlı ya şu an ama hayat biçimine bağlılar müzikten ziyade gibi bir şey oluşturuyor bende.
Aynen. Tabii. Yes. O zaman ağzımıza sağlık.
Ağzımıza sağlık. Bugün bayağı tekno üzerinden falan da konuştuk. Tabii bilirkişi koltuğundan değil de biraz hislerimizden bahsettik.
Yok zaten.
Ben bayağı da hani bunu keyif verdi bana yani açıkçası.
Evet.
Hoşça kalın.
Güzel.